Zeytin bitkisine karşı milletimizin ayrı bir hassasiyeti vardır. Zeytin herhangi bir bitki değildir. Kadim, bin yıllarca e, bin önceden beri burada yaşayan hayatın özü bir bitki. Yani yağı olur, kendisi ayrı yenir, kerestesi vardır ağacının ve e, bizim habitatımızın en uyumlu, en güzel bitkilerinin başında gelir. O yüzden insanlarımız zeytin ağacına karşı bir duygusallık içindedir. Sadece ağaç olarak görmez, kendi hayatının bir parçası olarak görür. Aynı zamanda zeytin biliyorsunuz barışı, sevgiyi, saygıyı da simgeler. Bereketi de simgeler. Bu topraklarda en eski, en kadim, en köklü bitki zeytin. Ve hala hayat vermeye devam ediyor. Ama biz biraz daha toprağımızın hakkını vermemiz lazım. Biraz daha zeytin rekoltemizi arttırmamız lazım. Bölgemizin şartları uygun. Çocuklarımıza da sağlıklı zeytinyağı tüketmeyi öğretmemiz lazım.
Başkanımızı böyle boş göndermeyelim. İnşallah.
Evet, çok teşekkür ederim.
Buradayız. Tamam. Çalışan, şey, üç faz çalışan bir sistemimiz vardı. Üç fazdan böyle prizma çıkıyordu. Bu biraz daha e, bu da e, geri dönüşüm oluyor. Bu yakıt olarak kullanılıyor. Seralarda, çamaşırhanelerde, otellerde.
Çok da kuvvetli bir yakıt.